Şehrimize değişik yerlerden teşrif eden değerli akademisyenlerimiz, sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz sempozyumumuza, bu dördüncüsünü yapacağımız inşallah sempozyuma hoş geldiniz. Ee, şimdi biz Büyükşehir Belediyesi olarak biraz önce e, Sıtkı Hocam da bahsetti. Sadece şöyle düşünüyoruz. Belediyecilik sadece yol, kanalizasyon, park. Yani klasik hizmetler vardır belediyecilerden, belediyeden beklenen. Ee, ama bunu yeterli görmüyoruz. Bunları zaten biz de olsak, başkası da olsa elinden geldiğince e, vizyonu doğrultusunda yapıyor. Ancak farklı olmamız gereken şey bizi Büyükşehir Belediyesi'ni diğer belediyelerden farklı hale getirmesini istediğimiz ve çok önemsediğimiz şey, tabii başta gençlerimiz olmak üzere insana olan, şehrimize olan, kültürümüze olan, yani moral değerler de denilen bu konulardaki desteğimiz ve bu konularda biz ne yapabiliriz? Biz sadece işte böyle elimizden gelen imkanlarımızı e, sizler gibi değerli akademisyenlere, Türk kültürüne her alanda, müzikten şiire, edebiyattan e, başka konulara da ne konuda olursa olsun, geleneksel sporlar da olmak üzere her şeye, özellikle de kültürümüze e, destek olmaya çalışıyoruz. E, bu, bu konuda da e, hem kent konseyimiz hem Büyükşehir Belediye'mizin ilgili birimleri sizlerin her zaman yanında olmaya devam edecek. Şimdi Yücel Başkanımız e, şu anda e, yine Birleşmiş Milletler'le ilgili bir toplantı için e, Endonezya'da. E, ben sabahleyin de görüşmüştük. Bugün aynı zamanda bizim Büyükşehir Belediye'mizin de meclisi var. Sizlere de özellikle selamlarımı, selamlarını iletmemi e, söyledi. Onu da üzerime olan görevi de yerine getireyim. E, şimdi genç kardeşlerime özellikle şunu hatırlatmak istiyorum. Konfüçyüs demiş ki, bir milletin bağımsızlığını kaldırabilmek için, kaldırmak istiyorsanız müziğini çürütün. Yani müziğini çürüttüğünüzde kendi has, yani kendi Türk, örneğin Türk milletini bağımsızlığını ortadan kaldırmak istiyorsanız Konfüçyüs'ün söylediği şey müziğini, Türk müziğini çürütün. Aliye İzzet Begoviç vardır. Genç kardeşlerim de biliyorlardır. Ee, Bosna'nın sembol liderlerinden birisi. O da diyor ki zihinleriniz işgal altındayken bağımsız olmanız mümkün değil. Topraklarınızı kurtarmanız, kurtarsanız da artık siz zihniniz işgal edilmişse e, bağımsızlığınız söz konusu değil. Bu ikisine baktığımızda Türk müziğinin önemini genç kardeşlerime e, daha da bilmeleri gerekiyor. Neden? Şimdi Türk müziği, eğer Türk, biraz sonra hocalarım tabii anlatacaklardır. Ee, yani İslamiyet öncesinden beri Orta Asya'dan Türkler ne zaman e, biliyorsak dünya sahnesindeki tarihini, müzik çok önemli. Türk müziği veya diğer ülkelerin kendi milletleri müzikleri de e, zaman içerisinde diğer e, alanlarda, resmi olsun, diğer sanat dallarında da e, birbirlerinden etkilenir. Zamanın formuna bazı dönüşür. O formda icra edilir. E, Türk müziği deyince Orta Asya'da çalınan ya da yüz yıl, iki yüz, üç yüz, dört yüz yıl öncesi müziklerin icrası elbette eserlerin bilmemiz onların öne, önemli. Ancak bunu günümüzün de popüler kültürü var. Popüler, e, biraz önce hocam dedi, şimdi genç kardeşlerimizin etkilendiği, benim de etkilendiğim popüler müzik kültürü veya kültürler. Çünkü iletişim araçlarının artık çok fazla olduğu bir dönemdeyiz. Ee, e, biz kendimiz ne kadar kendi değerlerimize, kendi e, benliğimizi ne kadar sahip çıkar, ona, onunla birlikte çağımıza, Akif'in söylediği gibi çağın idrakine, çağın şartlarında da bunları e, genç nesillere aktarır, başka milletlere de aktarırsak, biraz önce üstadımız e, nasıl tınılarını yakaladığında kendi müziğinin dünya tarafından da e, takdirle karşılanıyor. E, bu nedenle Balıkesir'de tabii Türkiye'nin en güzel illerinden birisi, yeraltı, yerüstü değerleri, özellikle Türk kültürünün e, günümüzde yaşatıldığı, yaşandığı, e, köklerinin bulunduğu ve bizler tarafından da bizlerin de çok önemsediği bir e, hazineye sahip. E, bizler de bu hazineyi sizlerin sayesinde biraz işleyerek e, hem tanıtmak hem de e, özellikle de çok önemsiyoruz, genç arkadaşlarımıza, yeni nesillere aktarmak ve böylelikle zihinlerimiz bağımsız e, ve hiçbir değerimizin çürümediği, dipdiri, taptaze olduğu, eskimeyen, yeni yeni bir halde bulunduğu e, bir şekilde e, geleceğe yürümek istiyoruz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum katılımlarınız sebebiyle. E, hepinize e, ayrıca tabii dördüncüsü inşallah beş, altı, yedi e, biz burada olduğumuz sürece e, bunları çoğaltacağız. Burada yaşımız da müsait olursa ellincisi, altmışıncısı yapılır. Çünkü her burada müziği konuşmak, özellikle Türk müziğini konuşmak, e, hiçbir şey yapmasak bile bir araya gelmek ve bunun üzerinde birbirlerimizin fikirlerini, tecrübelerini paylaşmak çok önemli. E, ben başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağ olun.